Evet, evi gördünüz, beğendiniz ve satın almak istiyorsunuz. Doğru mudur? Evet, aynen öyle. Evet. Tamamdır. O zaman şöyle anahtarı vereyim. Yani şimdi bu ev bizim mi olacak? Aynen öyle. Güle güle kullanın. İyi günler. Size de kolay gelsin. İnanmıyorum. Bu ev şu an bizim. Ay evet.
Tamam. Burası neresi? Ben ne? Ha? Bir dakika. Ha? Ben en son yeni bir ev satın almamış mıydım ya? Sanırım bir rüyaydı.
Neyse. Ama bu bir evrenin bir simgesi olabilir. O yüzden bu rüyayı Alex'le de paylaşacağım. Alex. Gol! Evet, böyle işte. Aa, çocuklar, yengeniz geldi. Ben kapatıyorum. Aa, ne oldu Mia? Yengeniz geldi. Ben kapatıyorum. Mia neyse. Evet, ne konuşacaktım benle? Ben taşınmak istiyorum. Yani evimizi satacağız. Çünkü bu evi isteyen bazı kişiler daha var. Evimizi sattıktan sonra emlakçıyla görüşeceğiz ve yeni bir ev satın alacağız. Ne oldu ya sana? Bu evi çok seviyordun sen. Evet, çok seviyordum ama Olivia büyüdü artık. Seneye okula gidecek biliyorsun ki. Aa, evet. Yani o yüzden taşınmamız çok doğru olur diye düşünüyorum. Evi satmamız ne için? Ya bence bu evi uygun bir fiyata satarsak ve ihtiyacı olan birileri şey bulursak bence hem yardımsever hem de mutlu etmiş oluruz insanları. Aslında çok iyi bir fikir. Ya kimin karısı ya? <laughs> O zaman bu kulaklığı buraya koyuyorum. O zaman sen evi satışa vur. Ben de emlakçı, yani yeni bir ev bulayım. Tamam. Hı hı. O zaman ama bu fikri Olivia ile de paylaşmamız lazım. Ay evet, değil mi? Birazcık çok zor olacak. Aynen öyle.
Olivia kızım. Aa, efendim anne ve baba. Kızım, Alex ve yani baban ve ben seninle bir şey konuşacağız. Evet, dinliyorum sizi. Niye sen mi söylersin ben mi? Ben söyleyeyim. Tamam, sen söyle. Kızım, biz şöyle bir karar aldık. Evimizden taşınalım diyorum. Nasıl yani? Anne, senin ne dediğin duyuyor musun? Ben sana demiştim. Bu çok iyi bir fikir. Nasıl yani? Ben şu an doğru mu duydum? Sen taşınmayı kabul etmedin. Ne var ya bunda? Kızım ilk defa bir şeyi kabul etti. Aynen öyle. O zaman taşınmıyor muyuz? Evet. <laughs> Tamam o zaman Alex sen görevinin başına, ben görevimin başına. Kızım sen de oyuncaklarınla oynamaya devam edebilirsin. Yes, yeni odam olacak. Evet, yeni odan olacak. Yaşasın. Evi buldum. Ben de. Nasıl yani? Ben evi bulacaktım, sen evi bulmayacaktın. Yani şey olarak yani satışa vurdum demek istedim. Ha, o zaman bugün birileri falan şey yaptı mı? Aynen öyle. İki kişilik yeni evli bir çift. Aa ne güzel, ben de bir evi buldum bak. Çok güzelmiş. Değil mi? Ya ben seçiyorum tabii ki de Alex yani ya. O zaman hemen satıcılarla konuşalım. Sabah akşama doğru da eve bakmaya gideriz. Yani emlakçıyla görüşmeye gideriz. Tamam.